Galatasaray'ın projesi Endrick'in menajerlerine çok çekici geldi. Yıldız oyuncu kendini özellikle Şampiyonlar Lig arenasında kanıtlamayı umuyor. Real Madrid'den ayrılmaya uzun süre direnen Brezilyalı, bu kış kiralık olarak transferin yolunu açtığı için sarı kırmızılılarla yaptığı görüşmelere olumlu geri dönüş sağladı. X A B I A L O N S O hiç süre vermedi. Sambacı'nın hedefi, Real Madrid'de son beş aydır yapamadığı bir şeyi yapmak, yani tekrar sahaya çıkmak. Oynayabilmek. Sakatlığından bu yana Xabi Alonso ona hiç süre vermedi. Bu sezon sekiz kez yedek kulübesinde oturdu. Bu iki bin yirmi altıda yapılacak Dünya Kupası'nın isteyen oyuncu için çok zor bir durum. En büyük destekçisi Arda Güler. Marca gazetesine göre Brezilyalı öfke ve hayal kırıklığıyla içten içe kendi kendini yiyor. Kendisine yapılan muameleyi anlayamıyor. Ayrıca Xabi Alonso'nun taktiksel tercihlerini de kavrayamıyor. Etrafındakiler ona sabırlı olması gerektiğini söylüyor. En büyük destekçisi olan Arda Güler ise, Endrick'e kendisi gibi beklemesi durumunda formanın geleceğini anlatıyor. L Y O N U N o parayı ödemesi zor. Arda Güler, kendi ülkesi Türkiye'den gelen teklifleri kabul etmesinin hiç de kötü bir fikir olmadığı konusunda Endrick'i ikna etmiş durumda. Ama tüm bunlara rağmen Brezilyalı oyuncu Avrupa'nın beş büyük liginin dışına çıkmayı düşünmüyor. Lyon şu an için Galatasaray'ın önünde. Ancak sarı kırmızılıların elini güçlü kılan Fransız kulübünün elinde olmayan ekonomik güç. Çünkü Lyon için Endrick'e altı ay için dört nokta beş milyon euro yatırmak zor. Galatasaray için olay.